Ulan bu uçak sahibinden kurtulamadım gitti lanet olsun ya. Hepsini açınca veriyorlar, veriyorlar gidiyor. Ne yapıyorlar? Tuncay nereye atlayacağız? 4 numara gel sen de yalnız. Samsunlu. Yine o şeye atlayayım mı Tuncay? Stadyum mudur nedir? Atladım geberirsek gebeririz hacı, yapacak bir şey yok. Arkamızdan gelenlere bak ya. Of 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 of. Ayrılmayın.
Pardon. Bir yere kadar gitmiştim de ben.
Zaten hep ölüyorsun.
Bizim abla geldi de bu merdivenleri silen ona su verdim.
Hmm.
Emin abi,
Gelen kalkıyor.
gözlerim kesmiyor abi.
Kör olmak iyi bir şey ya. Oğlum buraya bir sürü insan geldi. Nereye gitti bunlar? Arabayı aldı kaçtı birisi.
Ay.
Emin abi baskına gelmişler abi.
Öyle işte. Beyefendi. Urfa'da havalar nasıl bakalım?
Bana mı diyorsun?
Urfa'da. Güzel mi havalar?
Urfa mı?
Kim ne Urfa'sı ya? Ben Urfa'lı falan değilim.
Bu bir tane çocuk vardı. O avukat Urfalıydı galiba. O mu Urfalıydı?
Ne oğlum?
Ve avukat şeyli. Ben Bursalıyım Bursa.
Ne?
Sen Urfa'yla Bursa'yı karıştırdın ki.
Ha, Bursa. Ha, Bursalı mıydınız siz?
Niye? Niye atıyor bu ya?
Ben Urfa zannediyorum.
Ninem gibisin ha. Yemin ediyorum ninem gibisin.
İnan gibiyim.
Ağır duymaz uydurur derler ya.
Yaşlandık be aga. <laughs>
<laughs>
Yaşlandık artık.
Ya bir şey soracağım. Bu tepeye nasıl çıkılıyor Tuncay?
Ne bileyim abi.
Terasa. Ulan ilk defa oynadım ben burayı ya. Bu üçüncü oynayışım pardon.
Burada bir ip var abi.
Üçüncü örnek.
Eee. Pardon tamam buldum.
İpten gel.
Sen de yaşlandın baba.
Aynen doğru söylüyorum.
<laughs>
Ulan çok da yavaş gidiyor la bu ip. Heh. Bende hava paraşütü var. Şey.
Al al, gideriz şey yaparız. Kullanırız onu.
Tabii.
Adam gördüm.
Birinin gözü kaşınıyor, birinin dişi kaşınıyor.
Ay, ne?
Sedef hoş geldin Sedef.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Bu Emin abi nereden tanıyor?
Oyundan tanıyorum.
Selamünaleyküm.
Nereden? <laughs> Başka bir yerden tanıyamam genelde oyundan yani.
Yani. Nereden tanıyorsun Tuncay? Sen gavur musun oğlum? Nereden tanıyabilir kız beni? Ben Şam'dayım, o Bağdat'ta demek.
Abi biraz gevurluğum var biliyorsun sen beni.
Gavursun zaten.
Ah! Ne biçim düştüm.
Hadi. Gidelim mi la?
Oğlum burada adam yok. Adam kalmadı ha. Hadi şey gelin de sahte paraşütü açayım.
Emin abi tabanca gibi bir şey buldum. Atıyor ama ne atıyor belli değil.
At havaya sen de.
Sersemleticidir o.
Yok be.
Yani bilmiyorum, cız cızbız yapıyor.
Hızlısa
Hmm.
Cızbız yapıyor atarken.
değil ya. Hızlı mı yapıyor?
Ha, cızbız.
Sen de beni mi trollüyorsun şimdi?
Cızbız ne?
Ne yapıyorsun?
Ne bileyim bızıt bızıt elektrik çarpıyor sanki.
Elektrik şoku mu veriyor? Ne yapıyor?
Ha, onun gibi bir şey işte ya. Şu şu.
Ay bisiklet buldum.
I got supplies.
Aa ben de buldum bu arada.
Sersem,
Acil tahliye. Hadi gözümüz aydın.
sersemleticiymiş.
Kurtuluyoruz buradan.
6 6x'i vallahi ben alırım ha. 4 numara. 160 metre uzaklığımız varmış.
Buralarda bir araç vardı ya.
Hı. Önce durum siper fişeğiymiş.
I got supplies.
Siper fişeği de buldum.
I got supplies.
E siz onunla ne avukat arkadaş mısınız?
Böyle bir
Gerçek hayattan yani.
böyle bir araba alacağım. Böyle bir araba alacağım abi. Hemen koltukları sökeceğim. Köfte satmaya başlayacağım içinde.
O gerçekten avukat mı yoksa ismi mi öyle yani?
Avukat. Yok avukat avukat. İstanbul'da yaşıyor avukat.
Gel gel.
He.
3 numara geliyor mu?
Ben de Urfa'da biliyorum.
Çalışıyor herhalde bir yerde. Yok Urfalı değil ya, o başka memleket.
Beni de alın. Beni de alın, beni de alın dur.
Köfte satacağız hadi.
<laughs> Bu arabadan güzel köfte olur.
Ben buranın yolunu da pek bilmiyorum.
<laughs>
İşte trafikte vurduklarımızda köfte yapacağız.
Hacı bir markete gitsene la.
Neredeki market? Abi sen geç, ben buranın haritasını pek bilmiyorum. Geç.
Şimdi öğretir size.
Arabaya bak ya. Elektrikli gidiyorsan falan bızır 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 bızır. Bin hadi.
Hani köfte satacaktık abi? Ayıp sana.
Hadi gel gel hadi gel.
Bir dakika durun. Geliyorum.
Satmıyorum köfte möfte.
Gözü
Ne yapıyorsun aga ya? Niye sıkıyorsun sen?
Patlatacağım arabayı. Patlatacağım arabayı. Köfte möfte satmayacağım.
<laughs>
Öyle çok tuhaf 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 şeyler var burada.
Anam Yasemin arıyor.
Adam var.
Marked a location.
Hadi hadi bırak baygını. <laughs>
Marked a location. Marked a location.
Yanlış işaretlemişim.
Abi bu kadın peşi. Kadın peşini bırakmayacak galiba ya.
De var.
Nasıl kaldırdım? Ben size adamı kaldırır mıyım lan? He? Deli misiniz oğlum?
Ya. Kim vuruyor lan bana? Acaba var.
Awesome.
Ben burada bir sürü adam öldürdüm. Niye bana bir kişi verdi abi?
Awesome.
Araç mı geldi ya?
Emin abi.
Evet.
Ya bu kadın manyak mı ya?
Gel hadi gel gel, nereye gidiyorsun?
Bu kadın manyak mı ya? Peşimi bırakmıyor ya.
Kim?
Yasemin.
Ben Yasemin'i manyak olarak görmüyorum. Seni manyak görüyorum oğlum. Ne diyeyim? Sen manyağın önde gideni. Ben sana ta başta en başta söyledim.
Abi bırak şimdi benim manyaklığımı. Ben manyağım zaten de.
Kız benden manyak. <laughs> Öyle mi diyorsun?
Abi. Bak şimdi.
<laughs>
Kız benden deli çıktı.
Marked a location.
Heh.
Kız değil. Evlenmiş, ayrılmış bir çocuğu olan bir bayan. Tamam mı?
Yani kadın diyelim.
Sen ya bir şey demiyorum. Bayan, kadın neyse işte. Anladın mı? Paranız var mı be?
Neyse ben o oyunu.
Al al 11 var.
Ya benim
11 attım ben buraya.
Hatırlıyor musun? Geçen parayı 1 lira verdin, hatırlıyor musun?
beni bir bırak. Bu ne ya?
Ben sana bir şey diyeyim. Belki evlenmiş ayrılmıştır ama göz koymuştur belki de buna. Sana belli. Sana göz koymuş.
Ama mahallede bir de sıkıntım var yani.
Azıcık
Rahat bırakın.
<laughs>
Bir tane kadın vardı.
azıcık
Suriyeli, Suriyeli, Suriyeli diyordum kadına.
Hı.
O gene Suriyeli değilmiş. Başka yani doğudan bir yerden.
Hı. E sen niye istemiyorsun onu?
Sa- Sarma yok.
Evlenmiş ayrılmış olduğu için mi istemiyorsun?
Sarma topluyorduk. Sarma geliyordu, sarma topluyorduk. Topluyorduk derken kendine sarma alıyordu yani. Benim bahçede şey var. Asma var asma.
Hı.
Yabani asma. Sarma yapıyorsun yani. Sarma var ya. Sarma yapıyorsun yani onunla.
Bizim köyde ona dolma derler ona. Dolma yapıyorum ben.
Ya dolma biberden dolma biberden oluyor.
Evet güzel olur aynen biliyorum.
O sarma için şey.
Her neyse.
Heh.
İyice zeytinyağlı dolmaya bayılırım.
İşte orada da bir sıkıntı çıktı.
Hı.
Hovardalık kötü bir şey be.
Ya ben yapmıyorum ya Allah Allah.
Bırak bu işleri.
Böyle bir şey yapmıyorum abi.
Sana göz koymuş. <laughs>
4 numara.
Aa 55 Samsun.
Aram var.
55 Samsun. Vay.
Ya yakışıklı bir şey olsam neyse de.
<laughs> Ama gene de beğeniyor diyorsun yani. <laughs>
Araç geldi.
He.
Beni istiyor. Seni mi istiyor?
Bu ne oğlum? Şoför görünmüyor içinde.
Adam nerede ya?
Arabanın tekerleği dur be.
Ne oluyor ya buraya?
Bomba attığınız zaman burada çukur açılıyor bombayla, tamam mı?
Ne harbi. Abi burada şey var. Söylemeyeyim neyse ben toplayayım onları.
Ne var?
Söylemem abi. Keskin nişancı var.
Sır. Meslek sırrı. <laughs>
Kazma mı? Kazmayla ne yapıyoruz ya? Ne biçim şeyler var burada ya? Başka mermisi yok muymuş?
Meslek sırrı diyoruz.
Aha.
Söylenmez. <laughs>
Araba gidiyor.
Bende acil tarihe var ya.
Ben araba. Ha, araba gördüm.
Atayım ben bunu en iyisi. Atayım.
Anasını. Git. Aha. Peki şöyle.
Bilmem ne olacak.
Bir tane yedi kafaya.
Ne ki o, ne oluyor ona? Hmm.
Nereden sıkıyor bu?
Awesome.
Gördüm ama geç oldu. Ah. Abi nereden sıkıyor bu?
Geberttim onu.
Hı. Buradakine ne oldu? Neredeydi o? Ha, burada.
Hacı 556'nız var mı ve biraz 556 versenize bana be.
Marked a vehicle.
Buradaki öldü mü?
Maalesef aga olsa dükkan senin. Bende yeteri kadar yok. Kardeş.
Arabaya girin kardeş. Adam gidiyor. Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Geldim.
Çabuk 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 çabuk. Bak karşıda bak, evlerin orada. Görüyor musun Tuncay? Dörtte gideceğim, dörtte gidiyor.
Ha.
İki tane.
Watch out! Marked a location.
Karakat duruyor.
Baştan çıktım.
Watch out!
Hiç.
Niye böyle biz niye yürüyerek gidiyoruz ki abi?
Bisikletim var.
Arabayı niye bıraktık ya?
Arabayı bana bırak, ben buradayım. Sizi getiririm. Bizim kaptan şoförümüz var burada sizin kardeş. Ne canım.
Ya bunun kaldırması varmış.
Adam mı o?
Abi kilimi çaldılar ya.
Değilmiş.
Watch out!
Şu bu ne oğlum?
<laughs>
Dürbünü bir açtım kapkara.
Adam size bakıyordu. Bir patlattım kafasından vurdum la.
<laughs> Helal.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Bir kişi kaldı Tuncay.
Vay Emin abim benim.
Bir kişi kaldı Tuncay. Drop'un arkasında adam vardı. Bakıyordu oradan vuramadı gitti. Nereye gitti? Nereye gittin lav? Tombiro.
Helal be.
Aferin size.
Victory belongs to us.
Vallahi.